Merhabalar, iyi akşamlar. Ay efendim ezan okunuyordu da e, onu bekledim bitmesini. Yoksa hazırlandım. Evet. Evet e, efendim. Öncelikle şundan e, başlamak istiyorum. Sevgili Gunnur Hanımefendi, YouTube kanalıma abone olanlar zaten e, videoyu az önce yükledim. E, <clears throat> izlemişlerdir. E, ama ben buradan da açıklamak e, yapmak istedim efendim. Yani gereği evet. E, Gunnur Hanımefendi bugün e, bana ne aldı efendim? Yatak odası, elektrikli süpürge, fırınlı ocak ve buzdolabımla aynı renke geldiler ya. Tesadüfe bakın efendim. YouTube kanalımda yemek tariflerimi izleyenler e, biliyorlar dolabımın e, gri olduğunu. Ocak da, fırınlı ocak da o şekilde, elektrikli süpürge de o şekilde. Buradan kendisine e, yine ayrıca teşekkürlerimi arz ediyorum efendim. Sena demiş ki çok sevindim. Allah Gunnur eniştenin cebine bolluk bereket versin. Amin efendim. Amin. E tabi beni mutlu etti, sevindirdi. Yani ben burada e, çünkü laçolardan neler çektim efendim. Laçolardan neler çektim. O yüzden Gunnur benim için hem laço hem de aslan gibi bir hanımefendi. Yani. Derya demiş e, hayırlı akşamlar Sibel'cim. Hoş geldin Derya'cığım. Kullanırken yayın Açarsın. Aslına bakarsan e, Aruşka Baysal hayırlı olsun. Solistim güle güle kullan. Ağzın kulaklarında solistim maşallah. E tabii canım, yani sürekli laçolardan zarar gördüm. Laçolar kalktı benim arabalarımı sattılar, iş yerlerimi sattılar, dolandırdılar beni. Tabii ki yani. Allah'tan ki Günnur'u tanımışım yani. Gunnur her ne kadar Hollanda'da olsa bile e, yirmi dört saat yine e, benle beraber. Belki Günnur'u daha önceden tanımış olsaydım o iş yerlerim de kalırdı. E sikilmişe mazi, geçmişe gazi. Ne oldu? Bu daha dün aradı beni malum şahsın birisi. Kalkıyor benim arabamı e, istiyor. Vermeyince de bana diyor ki ne? E bekle bekle diyor. Yarın bir gün senin başına bir olay geldiğinde diyor. Ben koy. Ulan sen kimsin benim şeyime koşacaksın? Atıp tutuyorsun ama kendi e, külüstür olan arabama muhtaç oluyorsun. Onu istiyorsun sen. Fırsatçısın sen ya. İyi akşamlar solistim. Sizi mutlu e, olunca biz de çok mutlu oluyoruz. Çok teşekkür ediyorum efendim. Evet, Enes gelmiş. Derya demiş ki hayırlı olsun Sibel'cim. Gunnur enişteye de teşekkürler. Seni mutlu etmiş demiş efendim. Aa, Zümrüt gelmiş. O da e, Allah razı olsun demiş bacım. Ya bizim Zümrüt ya da farklı. <laughs> Farklı da şey olabilir, ne bileyim ben. Okuyorum işte. Ama Zümrüt Cansel yazıyor Gunnur. Kadın e, kaç tane adına e, fakir açıyorlar. E, gerçekten öyle bir şey dediyse Zümrüt'e de e, buradan teşekkür etmek istiyorum. Güzel bir yorum yani. Allah razı olsun demiş Günnur'dan. Evet, Pirüz Sara, ondan sonra kim gelmiş? Sen hep mutlu ol solistim. Sena. Gunnur harika bir insan. Yasmin. Yatak odası takımı, elektrikli süpürgeler, bir sürü şeyler. Zaten e, burada açıklamana yazmana gerek yok. Zaten kendim konuşuyorum ya. Ha. Yasmin hayırlı olsun, güle güle kullan. Çok teşekkür ediyorum efendim. Vallahi sevindim demiş. Ee, bu Zümrüt mü acaba?
Bilmiyorum ki. Olsun, Zümrüt de olsa sonuçta e, kötü yorum yazmadığı süre içerisinde tabii ki ben de ona saygı duyarım. Melek Kurt abla gelmiş. İyi akşamlar Sibel'cim demiş. İyi akşamlar Melek ablacığım. Gunnur ablaya çok teşekkürler. Evet. Birisi sordu, onun için yazdım solistim. Hera. Ha, anladım. E, girsin YouTube kanalımdan izlesin efendim. E, çünkü ha buna değinecektim. E, mobil veriye girdim. E, şey çekmiyor. O yüzden canlı yayın yapmadım. E, donuyordu. Donuyordu. O yüzden video olarak çektim. Yoksa e, canlı yayın e, kanalıma yüklemek e, benim için daha kolay olur. Ama bir bakayım şuna. Evet efendim, e, yine her zaman olduğu gibi e, sabote. Evet, Hülya Güler demiş ki ne e, Gunnur Hanım'a teşekkürler demiş. E, biz de sizlere teşekkür ediyoruz efendim. Tabii ki. Evet, yarın da şey alacağız. E, Allah izin verirse. E, nevresim takımı. İki tane e, silikonlu yastık. E, bir de e, yorgan. Çünkü ben yatarken e, yorgana bacağımı böyle sarıp, yani sarılıp yatıyorum ben. Hı hı. Hele ki yatak odam da tam e, vadiye. Püfür püfür esiyor efendim. Dışarıya çıkın, e, terleyen bir insan benim evime gelsin, klima yap, e, vantilatöre gerek yok. Yani. İyi geceler canım demiş. İyiyim canım, hoş geldin. Solistim, e, izledim videoyu YouTube'da, çok güzel olmuş eşyalar. Evet, aynen efendim.
Evet evet BAYSALTV e, şey YouTube kanalımda e, var efendim. Evi gezdirdim ettim. E, alınan eşyalar orada e, görünüyor. Mobil e, şey internetim e, çekmediğinden dolayı bıktım usandım TürkSat'tan efendim. Birazdan arayacağım. Ya feshetsinler ya da artık bıktım usandım. Yemin ederim şu an şarkı söylemeye kalkmış olsam laptopum internet bağlantısı yok diyor. Yok diyor. Şu an mobilden de bağlanmış durumda değilim. Evin Wi-Fi'siyle bağlandım. Ben anlamadım, çözemedim. Çok da şikayetçiyim TürkSat'tan. Az sonra arayacağım zaten. Gönderiyorlar efendim, gönderiyorlar. Eleman gönderiyorlar. Yok yaptık Sibel Hanım diyorlar. Şudur budur e, diyerekten. E, olmuyor efendim, olmuyor. Olmayınca ben şarkı söylemeyince TürkSat çöktü mü dün? Hadi dün çöktü. E şimdi? E gene yok. Gene yok laptopumda. Evet. Yasmin hanımefendi oradan şey yapıyor. E, efendim BAYSALTV diyor YouTube kanalı. E, teşekkür ediyorum kendisine efendim. E, Sena Akın diyor ki kandırıyor TürkSat efendim demiş. E, bilmiyorum, kandırıyorsa ben de ne yapacağım? Sözleşmeyi feshedeceğim. Başka yeri yok mu? Var. Yani. Bir değil, iki değil. Doğru söylüyorsun ya. Geliyorlar, yaptık diyorlar. Yok modemi yeniliyorlar, ediyorlar, cart et, curt. Yani biliyorsunuz ki ben canlı yayın e, açardım. Canlı yayın YouTube kanalıma hemen yükleniyor. Ama bir video iki dakikalık dahi olsa e, iki saat, üç saat sürüyor YouTube'ya yüklenmesi. Kolay değil yani. Donar, çekmez filan diyerekten. Hatta Günnur'u götürdüm mutfağa, ocağa. Ee, dedim ne şekilde kullanacağım ben? E, hayatım boyunca ben fırınlı ocak kullanmadım. Kullanmadım. Hayatım boyunca. E, kız kardeşime e, mağdur kendisi. Çalıştığım dönemlerde onu aldım ben. Onu aldım. Yani e, ama çok iyi oldu. Gerçekten en azından dolabıma e, uygun oldu. Ne bileyim işte yani börek de yaparız. Bazlama da açarız. Kanatlar pişsin efendim. Ceceler pişsin. Tavuklar dönsün. Güveçler yapılsın efendim. <laughs> Şimdi efendim e, son olaraktan e, kim e, Gülistan mı gelmiş acaba? Yok, Gülistan değil bu.
Evet, Maide gelmiş. E, kraliçem merhabalar efendim demiş. Üç tane taç, bir tane de kalp bırakmış efendim. Ben de Maide hanımefendiye teşekkürlerimi buradan arz ediyorum efendim. Sizlere olduğu gibi. E, şunu e, söyleyeceğim, ondan sonra e, zaten e, videoma son vereceğim efendim. Çok merak ediyorlar. E, merak edenlere e, şunu söylemek istiyorum. Evet, Instagram'ı ben e, kapanan yedi bin e, olan TikTok'uma bağlamıştım. Şu an Facebook hesabımda da otuz bine yakın takipçim var. Oraya bağladığımdan dolayı efendim bu tür e, artma oldu Instagram'da. E, dilerim Allah'tan inşallah rozet hakkı da doğar. Bekliyorum. Her an gelebilir efendim. Her an gelebilir. Evet. Yani henüz e, başvuru yapıldı, mail atıldı. E, ama oradan cevap bekliyorum. İnşallah efendim rozetleri açıldığında zaten destek olanlar oluyor efendim. Teşekkürlerimi arz ediyorum ve Günnur'un işi gücü rast gelsin. Bana sosyal medyada moral verip güzel yorumlar yazan ve YouTube kanalıma abone olan değerli izleyicilerime de buradan ayrıca teşekkürlerimi arz ediyorum efendim. Görüşmek üzere.